2005 model 2.0 motor benzinli Toyota RAV4 aracımıza hız sabitleme montajını yaptık. Şimdi yol testi yapacağız. Şöyle çalışmasını buradan bir tarif edelim. Şöyle kolumuzu da gösterelim önce. Silecek kolunun hemen altına yeri açılıp bağlantılar orijinal bir şekilde yapılıyor. Açma tuşu şurada on off tuşu var. Bastığımızda cruise yazısı ekrana geliyor. İkinci bastığımızda kapanıyor. Açtık. 40 km hızın üstünde set eksi yaptığımızda hızı o an sabitler. Daha sonra artırmak istersek bu şekilde, düşürmek istersek bu şekilde, hafızadaki hızı çağırmak istersek de res görüyoruz. Bastığımızda geri gelecektir. Yine devreden çıkarmak için frene bastığımızda da devre dışı kalabilir ama şöyle yaptığımızda cancel yapabiliyoruz.
Evet, RAV4 aracımızla şimdi yol testine çıkıyoruz.
Şimdi yol testimizi yapalım. Şuradan on düğmesine bastık. Cruise kontrolü şu an enerji verdik. 40 km hızımızı 40 km hızı bulduktan sonra şöyle gösterelim. Evet, 40'ı geçtik. Set eksi yaptığımızda şu an bu anki hızı okuyup tuttu. Ben gaz vermiyorum. Hızlandırmak için şöyle set artıya bastığımız anda, basılı tuttuğumuz anda gaz vermeye sistem devam eder. Bıraktığımız anda o anki hız neyse ona tutar. Şu an 80 civarı bir hıza sabitlemiş durumdayız. Aracımız otomatik vites ve cruise kontrolü ile daha keyifli hale geldi. Herhangi bir problemi yok. Stabil çalışıyor. Araç sahibi abimize hayırlı uğurlu olsun. Yaptırmak isteyen Toyota kullanıcılarına yardımcı oluruz. Herkese iyi günler dileriz. Yine şöyle çalışmasından da bahsedelim. Frene bastığımızda devre dışı kalıyor. Şöyle hafıza tuşumuz var. Yani yine set artı yaptığımızda hafızadaki hızı geri çağırıyor. İptal etmek istersek şu şekilde yukarı doğru çektiğimizde yani devre dışı bırakır, frene basmış gibi olur. Çalışma mantığı da bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler dileriz.
Bukan banyak-banyak mulu ini torang pe lagu torang dari Kulamu mari badeka.